İlk defa yiyor çocuk. Suratını çekeceğim, acele etme.
Ama kabız yapar onu, ben söyleyeyim.
Yani çocuğun ilk defa muz tattığı videoda bunun kabız yapacağını söylemen gerçekten çok hoş bir ayrıntı. O kadar çok verme istersen çocuğa.
Ham.
<laughs> Küçük küçük ver. Değil mi anneciğim?
Ham. Çok güzel değil mi oğlum? Çok tatlı değil mi oğlum? Çok hoş.
Hı?
Bence de çok güzel ama kabız yapıyor. <laughs>
Babanı kabız yapıyormuş oğlum. Sana probiyotikli yoğurt yediriyorum ben, bir şey olmaz.
Aslanım benim. Koçum benim. Yut onu, yut ağzındakini yut, öyle yenisini öyle vereceğim. Ham. Aç bakayım ağzını. Ha? Tükürme lan. Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Bence de çok güzel. Ben yani benim de yüzümü güldürürdü yani birisi böyle bana muz ezmesi yedirse.
<laughs> Çocuk kabakla başlayıp muza geçti. <laughs>
Aç bakalım ağzını. Tamam. Hı, hı. Aferin. Oh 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 oh. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Hı, aferin. Oh mis. Götür. Senden iyisi yok. Aç bakayım ağzını. Hı. Aferin oğlum. Çıkarma ama. Hı. İstiyor musun? Çok beğendin değil mi? Ben de beğenirdim ya. Ben de bu kadar beğenirdim yani. Sana bir de elma püresi yedirmek lazım böyle mis.
Elma püresi yedi ya.
Haşlanmış elma yedi.
Tamam. Elma püresi öyle oluyor zaten.
Olmaz olmaz. Öyle olmaz. Rendeden çekeceksin onu böyle mis gibi. Oh.
O katılıkta yiyemez henüz ne yazık ki. Dişi yok. <laughs>
Oğlum. Sana eti cici bebe alacağız. Tamam mı? Onu şeftaliyle ezeceğiz. İki kendime bir sana yedireceğim ben. Sen dur.
Eti cici bebe ne yazık ki çocuklara önerilmiyor.
<laughs> Belli bir yaşa gelsin öyle. Bir şey de demiyorum.
Yani bir, bir on yaşında falan olabilir.
Onlar büyümüş de küçük, küçülmüş bebekler için değil mi? Mesela sen.
Evet. Mesela sen.
Ha, sen.
Sen işte, evet sen. Konuşmayın da mamamı verin diyor şu anda.
Bunu mu istiyorsun? Ondan mı çılgınlığın senin? Bu haykırışlar, aa, ö yapman. Ha? Vereyim sana. Ah. Aç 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 aç. Ağzını aç, ağzını aç, ağzını aç. Aferin sana. Aferin sana. Ulan ne yedim be. Aferin, dökme. Atmak yok. Ağzındakini bitir önce. Heh.
Normalde ilk gün bir çay kaşığı kadar verin, alerjisi var mı yok mu anlamak için diyorlar ama.
Tamam, bırakayım mı?
Hmm, Yani biz, ben hep verdim.
Oğlum.
İstersen biraz da elma da ez. Onları karıştırıp ver.
Oğlum. Ha, çok güzel. Ham. Ham.
Ver, ver.
Brain.
<laughs> Banana, banana.
Brain. <laughs> Neydi o şarkı? Bananas diyordu.
Ha, o çocuğun şarkısı.
Ha. Kızım bunu çiğnemeden yutuyor ya.
Evet, laps laps yiyor. <laughs> O yüzden püre yapıyorum zaten. Çiğneyebilse eline vereceğim yesin diye de.
Damağında ezmiyor bile.
Yutuyor.
Direkt laps diye yutuyor yani. Çok da beğendi ha, ben sana söyleyeyim.
Evet, <laughs> kıyameti koparıyor.
Am, am, am. Emin mi oğlum bu?
<laughs> Yo, yiyebileceği kadarını yiyor.
Ağzına alacak. Oğlum! Oğlum! Aç lan ağzını. Aha. Şöyle koca aç ağzını. Ha. Hı? Aferin. Aferin. Kocaman kocaman açarsan böyle düzgün besleriz seni. <laughs>
<laughs> O kadar çok verme istersen bir dahakine bir seferde. <laughs> Dolaptan çıktı o, soğuk biraz ısınsın, biraz zaman var. <laughs>
Bir de korkmanın taklidi değil mi? Onun taklidi.
Ya Allah'ım ya Rabbim. Başka var mı numaran göstermek istediğin YouTube'da diğer insanlara?
<laughs> Korkunca bakışları öyle oluyor eşek sıpasının. Daha neyimi göstereyim? Anadan üryan duruyorum. <laughs>
Evet, yani babanı böyle hatırlarsın, tamam mı çocuğum? Çünkü bu videodan sonra
Ah. Babası çok eğlenceli bir babanın. Hiç öyle deme.
hmm, çok çok hep ağlatıyor. Kendi eğleniyor yani, eğlenceli ama kendine eğlenceli.
<laughs> Aç bakayım ağzını. Ay benim aslanım benim. Hmm.
İstersen biraz elma ez canım.
Elma nerede?
Yanında bak, oradaki melamin tabağın içinde.
Limon var kız orada.
Elma var.
Şu mu?
Evet. Oradaki yanındaki beyaz plastik kapta da var. Yeni buharda, solda. Ha, yeni buharda haşlanmış olan.
Karıştırayım mı yoksa sadece bunu mu vereyim?
Ee, karıştırabilirsin de. Sadece onu da verebilirsin. Karıştırınca tadı nasıl olur bilmiyorum elmayla muzun.
Bence fena olmaz.
Tamam. Yani bir kısmını al muzun, bir kısmını yine sade bırak. Belki elmayla karıştırınca yemez.
İyi de bu ezilmiyor ki, lastik gibi olmuş.
Ezilir ezilir.
Ulan çatal yamuldu be. Nasıl?
Çatal dandik.
Karanfil kokuyor bu elma. Nasıl bir şey bu ya? Karanfilde mi atıyorsun haşlarken?
Hayır tabii ki. Limon. Belki limonla karıştırıyor olabilir misin?
Hayır canım, karanfil kokusu var bunda. Vallahi karanfil kokuyor.
Hiç alakası yok karanfille o içtiği şeyin.
Oğlum dur dur. Az sabret lan.
<laughs> Elini yiyor.
Çatal dandik oğlum, ne yapayım, bükülüyor. O yüzden onu doğrulturken zaman kaybediyorsun.
Ezdiğin kadarıyla ver istersen artık biraz biraz. Hepsini birden ezmen şart değil.
Azıcık sabredecek.
Toplam yarım saati var mama sandalyesinde yemek yerken.
Evet sayın seyirciler, izliyorsunuz. Annemiz çok planlı programlı, yemin ediyorum askeriye gibi.
O yüzden baba daha eğlenceli. Her zaman. Babalar her zaman daha eğlenceli.
Hı hı.
Bunlar asker yetiştiriyor.
Evet, çocuğun uyku saatine, yemek saatine falan dikkat etmek askerlik. Oyun oynarken aman biraz sonra bakarız demek de eğlenceli babalık oluyor.
Şimdi öyle bir şey yapmadık. Bak yemeğini bile yediriyoruz bu çocuğa.
Ya evet. Neyse ki seni zorla yataktan kaldırdım da geldin. Sen ağzını açınca o da mı açıyor?
Aferin sana. Aferin sana. E, şeye benziyor bu işte. Senin rimel sürmene benziyor. Bir dakika.
Ben öyle sürmüyorum ama.
Bütün kızlar öyle yapıyor.
Ben bütün kızlar değilim ama.
Net yani. Ben yapmıyorum demek kurtuluş değil yani. Hepiniz yapıyorsunuz.
Ben bütün kızlar değilim yalnız.
O ağız niye açılıyorsa rimel sürerken.
Bir gün rimel sürmeyi denersen anlarsın.
Ulan ne ara yuttun? Sıpa. He.
Ele bak.
He.
<laughs> Elini kaçırırsın falan, ben bir tutayım.
Ne ara yuttun? Aç lan ağzını bakacağım. Bitmedi o ağzındaki senin.
<laughs> Arada bir kaşık da kendine al istersen. <laughs> Ağzını suya aktı.
Aferin. Aferin sana. Çok beğendin değil mi Sıpa?
Yoğurt da yedirelim doymadan.
Yoğurt da mı?
Hı hı.
Karıştırayım mı bunu yoğurtla?
Karıştırma yoğurdu, öbür kaşıkla böyle azar azar ver. Yoğurt soğuk çünkü dolaptan şimdi çıkardım.
Al oğlum. Çok güzel değil mi?
<laughs>
Aferin sana. Aferin benim oğlum, ne güzel de yiyormuş. Biraz daha. Hadi bakayım az bir şey daha.
Bir de ağzını aldığında köpürtmesen.
<laughs> Eliyle tutacak kaşığı, bırak tutsun. Tutmak istiyorsa tutsun yani, zaten istiyoruz tutmasını. Kaşığı tutmaya çalışıyor. Alıştı o kaşığı tutup kendi yemeğe, yoğurdunu.
Lan tut al. Ha? Ha? Ha?
Onun eliyle birlikte kaşığı yoğurda sok istersen, sok çıkar. Hani şey, kaşık yoğurtlansın.
Dur. Çok uzaktan tutuyor ama. Gel bakayım.
O bırak istediği gibi tutsun.
Hah, dur dur dur.
Çok alma içine, fışkırtır, haberin olsun.
Ha?
Elin ha, o bırak o kendi hani kafasına gözüne dağıtabilir, önemli değil. Bak kafasına
Hı, sür sür. Saçına da sür. O üstüne de dök.
<laughs> cilt bakımı yapıyor çocuk.
Heh, burnuna sür.
<laughs>
Yanaklara sür. Doydun mu?
Su da verebilirsin biraz.
Tata, bak burada ne varmış.
O yukarı doğru çekerek açılıyor. Canım öyle açmayacaksın. Demin açtığın vidalı kısmını kapat. Akmasın.
Vidalı mı?
Hı, tamam.
Yok, kapalı zaten. Bu dönmüş galiba ama hafiften. Bir saniye. Ha yok, sabitmiş orası. İçinde dönüyor zannettim de. Gırtlağına kadar sokma tabii onu yani. Öyle öyle bir dünya yok. Bunu al bakayım.
Eliyle tutabilir bardağı. Çok verme. Şey, boğazına kaçar o. Çok fazla akıyor. Yani sen yönlendir içme miktarını.
Zaten ağzına gelmedi daha ya. Kafayı yiyor baksana içebilmek için. Oh ne güzel. Hadi bakalım biraz daha muz.
<laughs> Surata bak.
Elmalı muz ne güzel değil mi? Elmalı muz ne kadar güzel değil mi? Aç bakalım ağzını. Spa. Spalık yapma. Spa.
Ay ne kadar çirkin oluyor oğlum, yapma öyle. Heh. Ver ver. <laughs> O çok birazcık sanki.
Ne güzel yutkunuyor ya.
<laughs>
Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç. Hoppala. Hı, nasıl kakaladım ağzına onu? Koca parçayı.
Omuz buraya gelecek.
Ölüm. Ulan bu çocuk o kadar iyi oldu ki benden yakışıklı yemin ediyorum ya.
<laughs> Hı, al kaşığı anneciğim, aferin. Al babanın elinden ama ağzına götür sonra, tamam mı? Yere atma. Ters tutuyorsun ama anneciğim.
Lan bir daha sana kaşık yok. Çek elini. Serçe parmağını bırak. Serçe parmağını bırak. Bütün ayıklarını benden mi aldı acaba? Lan mısın oğlum lan?
Neylerini?
Ee, ee, yapıyor ya.
<laughs> Onu senden öğrendi bence.
Muhtemelen.
Tamam, yeter yeter. Yeter lan. Yarım muz yedin.
Fazlasını yedi. Ne yarım yedi? Elma da var içinde onun. Dünyanın şeyini yedi. Bence doymadı o ha. Bunun hepsini bitirir o.
Bu da doyurmak için yedirmiyoruz. Zaten mamasını yiyecek bir saat sonra. Bu aslında tadına baksın diye. Alerjisi var mı yok mu anlamak için.
Hop. Hop. Jipi böyle al.
Yoğurt ver, yoğurt yeter. <laughs> Sulandı zaten kaşığı soka çıkarı içine.
Bence bunu çok sevmedi. <laughs> Öbürü daha tatlı ya.
Yoğurdu seviyor.
Yoğurdu seviyor da bunu daha çok beğendi.
E, tatlı. Yeni bir şey. Yoğurdu her gün yediriyorum. <laughs> En faydalısı yoğurt ama.
Yoğurdu. Yoğurdu artık ezberledi tabii.
Hı hı. <laughs> Ya bir de senin ağzını çekeceğim verirken. <laughs> Şuna dikkat edecek yapmamaya. <laughs> Yap yap hatıra olur.
Ha? Aç. Hmm. Çok güzel değil mi? <laughs> Çok güzel değil mi? Anne yedirince böyle keyif alıyor musun? Tabii ki hayır. Ya.
Hadi bitirelim artık.
Oh. Oh. Hadi göm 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 göm. Laps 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 hadi.
Çok keyif alıyorsan bunların çıktısında da babanı görevlendireyim. Çıktısıyla da o ilgilensin, girdisiyle ilgilendiği gibi.
Ah, ah. Ben işte oluyorum o sırada.
Allah Allah, emin misin? Bu sabah işte miydin?
Bu sabah uyuyordum.
Ha işte zaten sen hep uyuyorsun. Uyandırırım bir dahakine.
Oğlum. Sıpa. Ne güzel gülüyorsun sen öyle. Ne güzel gülüyorsun öyle. Keyfi yerinde tabii. Tatlıları yedin. Yoğurdu yedin.